Buradan abi.
Buyurun.
Beni hatırladın mı? Şöyle eskilere git. 10 yıl öncesine.
Görüyor musun şu kızcağızın halini? Seni tutan o şerefsiz yaptı bunu ona.
Cihan Karadağ mı?
Şimdi ister gidip kızı buldum dersin. Gelir yaptığı işi tamamlar. İster ölmüş dersin. Kıza bir şans tanırsın. Vicdanına kalmış.
Abi sana saygım sonsuz. Meslekte adını hep duyardım. Ama bu Cihan denen adam çok tehlikeli. Ya yalan söylediğimi anlarsa?
Anlamaz. Leyla o gece öldü. Herkes öyle bilecek. Götüreceğim onu buradan. Bir gözünü açsın. Kimse bulamayacak. Her şeyi ayarlayacağım.
Hatırladım. Bir iş yapmıştık. Bir kadın araştırmıştım senin için. Adı neydi?
Leyla.
Leyla.
Bana öldü demiştin. Mezarını göstermiştin.
Anlamadım. Sıkıntı ne o zaman?
Ölüler dirilir mi? Hı? Leyla yaşıyor.
Mümkün değil. Hastane kayıtları vardı. Mezarı vardı. İpuçlarını takip ettim. Beni mezara götürdü. Demek hepsi düzmeceymiş.
Bu senin için öyle sıradan bir hata yani. Öyle mi?
Ne yapayım? Geçmişe gidip düzeltemem ya.
Ulan it! Ben o mezarda canımın yarısını bıraktım lan!
Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım ben?
Tamam, tamam. Çok özür dilerim. Tamam. Gerçekten çok üzgünüm.
Pişman olmak için artık çok geç.
Yanına iki adam al. Gönderdiğim adrese gidin. Temizlik işi.
Benden saklamak için kendini ölü göstermiş. Bu kadar korkunç biri miyim ya?
Abi.
Benden sonra sevildi mi acaba? Leyla yaşıyor Akif. Yaşıyor.
Abi. Bu kız eskisi gibi değil. Artık güçlü bir polis. Ve seni bitirmenin peşinde.